Evet arkadaşlar. Böyle bir şakacı oyun oynuyoruz.
Arkadaşlar.
Evet, şakacı korsan oyunu oynuyoruz.
Evet.
Şimdi
İlk ben baş.
Ben bir kere bunu görmüştüm. Ya oyunu işte
İlk ben başlıyorum.
hadi bakalım kimde patlayacak?
İlk ben başlıyorum.
Tamam, başla İkra. Patlamadı.
Ceylin yapma.
Ben de ben de ben de.
İdil'de patlamadı. Miray'da patlamadı. İkra'da sıra.
Ceylin ben yapma.
Ben de.
Ceylin.
Hadi.
Aa görmedim. Kimde patladı?
İki ada.
İkra'da mı? Tekrar yapalım o zaman. Ne zaman çok çabuk oldu. Aa kızım tamam. Al. Al Ceylin de ah, katılıyor.
Bitiyoruz.
Ceylin de kılıcını kendi tutsun. Evet. Kimde sıra? <laughs> İçeride ilahi okunuyor.
Ben de dinliyorum.
Ben de dinliyorum.
Dinleyelim bir yandan o zaman. Ben de oynuyorum.
Aynı anda soktum.
Evet.
Galiba ben.
Kimde patlayacak? Of, şakacı korsan. Ah dur.
Nasıl iki tane yiyeyim?
Evet, şakacı korsan oyunumuz devam ediyor.
Bir tanesini
Ben sizin kanalınızı hep izliyorum.
Miray'da, İkra'da, İdil'de. İzle bizi. Bakalım Miray, Miray'da çıkmadı.
ha benim.
Tamam başka mı yok kızlar? İkra, Miray. Ee, kılıç kalmadı.
Anne.
Şimdi bende çıkacak bence. Hazır mısınız?
Sen de çıkacak.
Çıkmadı.
Çıkmadı.
İdil arkanda kılıç var arkanda.
Arkamda.
Başka yok mu yerde?
Var.
Ee, yine çıkmadı ya. Ben ne zaman video çeksem yine olmadı.
Nerede var?
Boşluk var mı bakalım?
Acaba Ceylin sakladı mı bir tanesini?
Ceylin saklamamış. Bir tane bir tane eksik. Bir tane eksik.
Eksik.
O zaman dur bakayım.
Arkalarına. Galiba.
Olmadı yine. Ee nerede?
Ve ayağını kalk, ben kalkayım bir bakayım.
Ya. Dur Ceylin. Dur Ceylin. Kalkalım bakalım var mı yerlerde? Kalkıyorum. E yok. E ne olacak şimdi? O zaman bozuyoruz. Olmadı ya.
Olmadı.